Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün yine aramdayız. Aramda akmaya devam edeceğiz. Veigar geldi. Veigar'la güzel akarım ben ha. Oynamadım bir şampiyonda arkadaşlar, o yüzden hemen çektim Veigar'ı. Baba milletin kafasına R'yi vuracağız, Q'yu vuracağız. 1000 AP kasmam lazım Veigar'la. Abi oyun hemen bitmez inşallah. Şimdi karşımıza ne var? Of, Shaco var ya. Vel'Koz, Victor, Kennen, bir de Kopma. Karşı takım var ya, tam kanser, tam. Tam kanser. Ama bize işler mi bacı? Bize işler mi? Bizde ne var lan? Fiddle, Rakan var, Tristana var. Bir de Yomu var. İnşallah karşıda gene bot yoktur diyeceğim. Ben niye topla girdim ya? Anam. Anam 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 anam. Karşı takım biraz kanser arkadaşlar. Karşı takım Mokoko. Lan at şunu. Adam flash attırdık. İyi oldu. Adamlara flash attırdık baba. Ana. Şaka vardı. Şaka vardı değil mi karşıda? Bak. Kanser ya. Tam kanser. Nalet. Allah'ım ölmedi. Bak bak. Geldi bak, beni buldu bak. Oradan. Ha, oracıktan beni buldu bak. Git lan. Git. Maymun herif. Yolumuz kısa ama seninle. Hop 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 hop, öldük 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 öldük. Kesin öldük arkadaşlar, kesin öldük. Şu canlara bak, şu canlara bak ya. Şu canlara bak. Ben burada var ya herkesi tek atarım. Ama tek de yerim yani. Abi kim öldü lan? Gitme baba, gitme gitme gitme. Ben nasıl öldürdüm onu?
Kötüyüm tabii. Gülmeyi kes.
Kötüyüm tabi. Gülmeyi kes. Bak ya nalet.
Acı çekeceksin.
Senin o kutularından var ya, AP kasacağım AP.
En iyi nişancısı ben öyle.
Abi. Abi kaç abi.
Ay resmen oluyor.
Hadi baba başlayalım artık.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Bak bak bak.
Atış serbest.
Salak ona takılıyorsun ki sen.
Uçtum gittim.
Salak. Aha. Fiddle girmiş baba. Lan nereye gidiyorsun sen?
Tavlanma da.
Of. Sen şuradasın baba. Geldim geldim abi geldim. Bakıyor var ya. Kesiyordum kesemedim. Şerefsizi.
Artık dolaşmaya hazırsın.
Kaç baba kaç. Kaç. Burayı terk et. Burayı terk et.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Lan kopyasıymış lan. Lan kopyasıymış lan. <clears throat> Tezgah lan bu diyor. Tristan ölme. Fiddle'mış.
Emir vermenden bıktım usandım.
Kenan'a var ya bir R atabilsem. Kaç AP kastık abi? 60 AP kasmışız. Şimdilik yeter. Bak şurada kesin. Yok o yok.
Dağıttım orayı, dağıttım.
Ruhun bana köle olacak.
Hay Allah'ım ya, nalet. Siktir lan. Yavşak.
Ölümün kokusunu alıyor.
Baba 90 AP'miz oldu baba.
Ava giderken avlanma da.
Aha. Vur şuna lan.
Beni çağırıyor.
Abi herkes bir flash atıyor ya. Ay almanı.
Evet. Yolumuz kısa ama
Ne oluyor abi? Her yerden bir şeyler geliyor. Öldün abi. Öldün çık. Öldün öldün baba öldün. Veigar'ı bu yüzden seviyorum abi. Ufak tefek ama. Ufacık tefecik.
acı çekeceksin.
Uf, çok güzel oldu çok.
Ölümün kokusunu alıyor.
Geldim geldim. Üçüncü can alayım. Eyvah kaç kaç kaç.
Emir vermenden bıktım usandım.
Shaco var ya kesin şurada bir yerde. Ha, ölmüş ki lan. Biz de Shaco'yu arıyoruz anasını.
Ava giderken avlanma da.
Ava giderken avlanma da. Çıktın çıktın. Lan R'ye basamadım lan.
Terk et burayı. Burayı terk et.
Canlarını okuyoruz. Sihir beni çağırıyor.
Sihir beni çağırıyor. Ne yapıyorsun sen?
Ruhun
Ölmedi. Ölmedi. Nalet ölmedi ya. Direkt şunu kasacağım abi. Herkese tek atmak istiyorum. Zaten AP'yi kasıyoruz. Hatta direkt Rabadon çıkamıyoruz mu? Rabadon. Şu bak. Hareket bu ya. Hareket bu. Hatta Rabadon'a gel. Şunu bir tane daha al.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Yolumuz kısa ama seninle yolumuz uzun. Yok, seninle işimiz uzun muydu? Öyle bir şey diyordu sanırım. Geldim. Bak bak bak.
Acı çekeceksin.
Şaka AP mi kasıyor? Şaka AP kasıyor. Bak bak bak. Kafalı ya. Geldim, şunu aldım. Şunu aldım.
Ava giderken avlanma da.
Bak adam nereden nerelere attırmaya çalışıyor. Bak ya. Abi şu an giremeyiz. Şu an giremeyiz. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Katliam. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi.
Sihir beni çağırıyor.
Ödenen emanet AP kasıyor.
Lan bütün tuşlara bastık ha.
Seni gelmemden bıktım usandım. Bunu beklemiyordun değil mi?
<laughs> İşte arkadaşlar böyle bir maç olsun ya. Küfürsüz bak. Adamla beraber eğleniyoruz.
Kısa ama seninle işimiz uzun.
İşte bu, işte bu.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Line. Uf, yarı can attım, yarı can.
Ava giderken avlanma da.
Bir şey deneyeyim dedim de olmadı. Ulan, ulan Şako, ulan Şako. Of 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 of, Tristana var ya. İçinden geçiyor. VP Tris yazalım.
Tik
Of.
Acı çekeceksin.
Havada koydu. Lan Vel'Koz nasıl öldü lan bana?
Sihir beni çağırıyor.
Bak ya nalet. Kaybol.
Buraya kadar.
Kaybolun lan.
Ay akşamdan ışıktır. Yoğurdullar yordullar.
Bay bay bebiş. Bay bay bebiş.
Ama giderken avlanma da.
Hava giderken avlanma da.
Geri git bakalım.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Kokusunu alıyorum.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Manyağa bak ya, manyağa bak.
Acı çekeceksin.
Manyağa bak. Ben seni görmüyor musun lan?
Bir rakip katledildi.
Sevdiklerin şimdiden yasını tutuyor.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Biraz şey oynadık ya orada. Aa, hep benim hatam. Yordunlar yoldurlar. Bu ne yapıyormuş baba? Büyü hasarı ve gerçek hasar canı. Oo tamam güzel. Bunu alalım. Ama manyak AP kastık ha. 874 AP'miz oldu arkadaşlar. Bir de ne yapıyor şu an burada? Ha, reisi var mı? Reisi var. Bak bak bak. Bak araya girdi. Bir de kasıyor baba ya.
Buraya kadar.
Hem kasıyor hem taşıyor.
Bir rakip katledildi.
Shaco da oynamasını biliyor yalnız. Boş beleş oynamıyor Shaco.
Rakip ikiledi. Rakip üçledi. Buraya kadar. Bir rakibi katletti.
Bas git lan.
Ruhuna sinmiş korkuyu hissedebiliyorum.
Zehir beni çağırıyor.
Hadi lan. Abi çok kötü şu ya. Adamın şeyini buraya attık.
Takımından biri bir rakip katledildi.
Of. Çok fena vurdum. Çok fena vurdum. Çok fena vurdum. Çok fena vuruyorum. Hadi lan.
Rakip ikiledi.
Abi bu Vel'Koz nasıl ölmedi ya?
Katliam. Bir rakip katledildi.
Oyunda var ya tek kalan kişi Vel'Koz oldu. Vel'Koz nasıl ölmedi ona şaşırdım resmen. Bunu aslında var ya. Büyütsek mi artık? Büyütelim bence değil mi? Bu ha şuna büyüteceğiz. Pardon. Yordular, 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 yordular. Hadi baba ya, hadi baba ya.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Seninle yolumuz demedi baba.
Ölümün kokusunu alıyor.
Abi Victor da çok fazla vuruyor. Victor çok fena vuruyor abi, bak daha hiçbir yere gitmeden canıma bak. Koşuyor mu sadece şu an bak? Sadece koşuyor. Şuradaydı.
Acı çekeceksin.
Takımından biri katledildi.
Vazgeç. Vazgeç. Vazgeç.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Vazgeç gönlüm. Sen bu aşktan vazgeç. Arkadaşlar sesim nasıl ama harika değil mi?
Takımın bir inhibitörü tamamladı.
Çok fena şarkı söylerim ha. Anam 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 anam.
Aman verme.
Ulan adamı yok ettim. Yemin olsun yok ettim adamı. Hadi penta, hadi penta.
Zehir beni çağırıyor.
Şu adam pentasını verin. Bak. Şimdi gelecek arkamdan bıçaklayacak beni ya. Ana. Ben şakayı görmedim ha. Harbi şakayı of. 1063 AP.
Katliam.
1063 AP.
Atarız bir daha kanka. Atarız. Bitirmeyin. Yeter.
Takımın bir kuleyi
Adam bitirdi ya. Bitirdi bitirdi bitirdi. Bak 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 bak.
Bir rakip
Oyun bitti. Evet arkadaşlar, oyun bitti.
Bir rakip katledildi.
Baksana. Büyük minyon var, iki tane bitti. GG. Elinize sağlık.
Bir sihirdarın bağlantısı.
<clears throat> Arkadaşlar video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.